Arkadaşlar merhaba, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda çekilen hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşümdür. Yatırımlarınızı kendinizi fikirlerini baz alarak yapmanız en güzeli olabilir. Şimdi bugün Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle yorumlarda görüyorum işte hocam şöyle dediniz ama olmadı vesaire. Arkadaşlar ben kahin değilim. Geleceği gören sadece Allah'tır yani. Ben normal buradaki mumları baz alarak, formasyonlara bakarak, kaldıraçlara bakarak, buradaki hacme bakarak, alış satım nerede yaparak bir yorum yapıyorum yani. Benden de tamamen kesinlik beklemeyin. Öyle bir şey de zaten olmaz, ihtimali yok. Şu anda Bitcoin'i geçtim hemen. Sonra direkt Doge'ye geçeceğim. Çünkü ana coin'imiz Bitcoin. Buradan bir alçalan takoz çizmiştik bir hafta önce. Alçalan takozun sonunda bir tepki vermişti. Sonradan tekrardan kendini 36.000'e salmıştı. Ve tekrardan bir tepki yaparak bugün açılışını yeşil yaptı. Şu anda 40.000'de, hatta 41.000'lere kadar da çıkmıştı. Şu anda yani yaklaşık 10 dakika önce mum açılışını yeşil yaptı 4 saatlik mumda. 7'ye kadar umarım 42.000'lerin 42.000'in üstüne de atar. Şimdi Dogecoin'e geçelim hemen. Dogecoin 3 lira civarlarında. Şu anda 3 lira 30 üstüne atıp mum kapatmasını bekliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yükseliş için. Ki Bitcoin de kendini eğer atarsa 50.000 üstlerine Dogecoin'den de o rally'yi bekliyoruz. Şimdi bu tepkiler şu dünden itibaren tepkilerin şeyi piyasayı da olumlu olarak etkiledi. Çünkü Dogecoin buralara indiğinde tam 23 Mayıs'ta, bundan 3 gün önce piyasada ayı sezonu geldi mi havası vardı. Yani bir panik havası vardı. Hani ayı sezonu geldi mi? Dogecoin hatta yorumlara bir izleyen şey yazmış. Arkadaşlar satın, Dogecoin 1 liraya inecekmiş vesaire. Yani böyle bir hava vardı. Şu andan itibaren o hava bozuldu. Tamamen piyasa az da olsa yüzler gülüyor. Şayet yani sevinmek için de erken şu anda 3 lira 30 kuruşun üstünde mum kapattığı an ben sevinmeye geçebilirim. Çünkü hedefi 4 lira 30 kuruş civarları olacaktır. 3 lira 30'un üstünde mum kapatıp üstünde kalabilirse. Teyit mumunu da verirse.
Onun haricinde Dogecoin ile ilgili uzun vadedeki hedefim 1 dolar olması. 8 Mayıs'ta düşeceğini söylemiştim yani, o oldu. Şimdi de diyorum ki Dogecoin 1 doların olmasını bekliyorum yani arkadaşlar. Ama şu anda alım satım olarak da derinliğe baktığımızda aslında satışlar daha fazla. Hele ki 5 lirada bakın 14.53 milyon satış var. Şimdi bunu biraz daha şey yaptığımızda bakalım. Yine satışlar çok fazla. Yani bu satışlara rağmen Dogecoin direnip yükselebiliyorsa bilin ki olumlu yani. Piyasa olumlu yöne gidecek bu satışlara rağmen. Ayakta durabiliyorsa. Dogecoin ile ilgili düşüncelerim böyle. Eğer acil bir sıkıntı olursa yani bakın şu anda şu kanaldan ilerliyor. Şöyle. Şu an bu kanaldan ilerliyor. Yani 3 lira 30 kuruşun üstüne çıktığında direkt bu kanala geçiş yapacak. Bu sefer böyle gidecek. Bitcoin'in de tabii kendini toparlamasıyla olacak şeyler bunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.